Arkadaşlar herkese selamlar.
Selam arkadaşlar.
Bugün Renault'un en yeni SUV modeli Austral ile birlikteyiz.
Arkadaşlar bu otomobille kan gövdeyi götürecek adeta. Çünkü kompakt SUV zaten Türkiye'de en çok satılan segment. Bu Renault Austral. Ben çok zor söylüyorum bu ismi ya.
Austral'de Austral
Austral, Austral. Yani Renault bir de bu isimler konusunda çok böyle zorlayıcı isimler buluyor. Neyse, bu otomobil hibrit olması nedeniyle de segmentinde bir ilk olacak. Evet, bir başlayalım. Renault'un yeni tasarım çizgisini, DNA'sını bu otomobillere görebiliyoruz.
Megane Elektrik'le başladı. Şimdi Megane Elektrik'teki işte far tasarımı olsun, ön yüz olsun çoğu yenilik bu otomobilde kendisine yer buluyor. Nedir o? İşte yeni bu far tasarımı, yeni ızgara tasarımı. Burada da yine 3 boyut. Artık bu standart hale geldi. Yani yeni otomobillerde ya kapalı oluyor ya da böyle 3 boyutlu bir tasarım tercih ediliyor. Yeni Renault logosu, logo da yenilendi artık Megane Elektrik'le birlikte.
Kocaman bir <laughs> logo yapmışlar.
Kocaman bir logo. Aynen, aynen. Ama baksana simsiyah abi, hiçbir şey görünmüyor. Bu tabii özel bir seri olduğu için o yüzden böyle karartılmış bir logo söz konusu. LED Matrix Vision diye Renault'un kendi ismini verdiği, kendi teknolojisini kullandığı bir LED Matrix far grubu burada görev yapıyor. İşte karşıdan gelen araçlar olduğu zaman zaten daha önce incelediğimiz otomobillerde de bahsetmiştik. Otomobillerin olduğu tarafı karartıyor ve yanını aydınlatıyor. Dolayısıyla kimsenin gözünü almıyor farları. Burada bir hava girişi görüyorum ama evet fonksiyonel. Arkadan tekerleği de görebiliyorum. Hareketli bir kaput çizgisi var böyle baktığımızda. Muhtemelen güzel göründüğü kadar aerodinamiğe de katkısı olduğunu düşünüyorum. Abi böyle okşayınca daha da güzel oluyor. Bu mat bir boyası var bu arada. Bu yine bu otomobile özel.
Abi ben bayıldım arkadaşlar. Bu renk çok güzel görünüyor.
Aynen. Hem rengi çok güzel hem dokusu güzel mat boya. Yani mat boya tabii biraz risklidir. Çünkü Türkiye'de hani olur da kaza yaparsan vesaire tamiratı nasıl olur bilmiyorum ama tabii ki yeni bir boya değil. Nereden baksan 10-15 yıldır otomobillerde kullanılan bir boya teknolojisi. Dolayısıyla bizim sanayide onu çözerler diye tahmin ediyorum. Türkiye'de muhtemelen bu mat boya seçeneği gelecektir diye düşünüyorum. Gelmeyecekse de lütfen getirin çünkü güzel bir seçenek olabilir. Yana geçiyoruz. Heybetli duruyor ya. Büyük jantlar, şişkin çamurluklar, siyah tavan. Şurada tabii Alpine logosu. Alpine Renault'un spor otomobil markası. Dünya Rally Şampiyonası'nda da yarışmış ve Çok efsanevi modelleri var. Daha sonra Renault grubu bu markayı yeniden hayata geçirdi ve Alpine modelini yeniden ortaya çıkardı. Artık diğer premium üreticilerin yaptığı gibi bu çatısı altındaki spor markaları bu modellerini bir özel seri gibi düşünerek yeniden tasarlıyor. Burada da Esprit Alpine diye Alpine logosunu yer aldığı bir seri olarak bunu çıkarmış. İçeride zaten ufak tefek detaylar var. Onları içeri geçtiğimizde bahsedeceğiz ama buradan yana doğru geliyorum Ufuk abi. Gözüme şu B sütunundaki 4Control yazısı gözüme çarpıyor. 4Control ne demek? Arka tekerlekler arka aksta yönlendirilebiliyor. Direksiyonu sola çevirdiğinizde arka tekerlekler sağa doğru dönüyor düşük hızlarda. Yüksek hızlarda da aynı yöne dönüyor. Arkası Megane elektriğe çok benziyor abi. Şuradan baktığımda aynen.
Şu bölümü değil mi? Hakikaten.
Yani şu bölüm şöyle komple yandan bakınca Megane elektriğin böyle yükseltilmişi gibi duruyor.
Şöyle andırıyor.
Aynen. Burada bir hareket var. Yanlış hatırlamıyorsam bu hareket Kadjar'da da vardı. Yani normalde bu çizgi buradan gelirken şurada bir yükselti yapıyor. Hem sportif görünüme katkı sağlıyor hem de bir hareketlik katıyor. Durur vaziyetteyken de böyle gidiyormuş gibi enteresan bir hareketlik katıyor. Abi stoplar çok güzelmiş.
Bu aslında bildiğimiz tanıdıklar. Yani en azından şu içindeki ledler Megane Elektrik'te de var.
Megane elektrikte de var, doğru.
Hatırlarsınız arkadaşlar.
İnce, evet ya, çok ya bayağı güzel abi.
Çok şık duruyor. Andırıyor zaten. Benzer.
LED ışıklarla birlikte böyle güzel bir oyun yapmışlar orada. Ya onlar böyle bayağı tel tel gibi duruyor yanlış görmüyorsam. Çünkü içinde bir form var, üstünde bir form var, anlayamadım ama çok güzel duruyor. Ya bunlar birleşecekmiş gibi yapmış burada ama vazgeçmişler son anda. Evet abi.
Bir tane E eklenmiş.
Evet. Australe bir tane Austral-e gibi olmuş burada. <laughs> O da zaten elektrikli olduğunu gösteriyor.
Elektrikli olduğunu gösteriyor. Bir bagajına bakalım mı?
Bakalım. Bagaj 570 litre.
Çok çok geniş arkadaşlar.
Yani bakayım şey var mı?
Çok geniş.
Kademe var mı bunda? Yok, kademe yok. Tek tek parça.
Çok geniş.
Peki.
Bir de şey düşünün. Ha, burada ne var?
Böyle. O galiba subwoofer abi. Buraya da eşyalar koyulabiliyor. Yani düz bir zemin arkada elde edebiliyorsunuz. Oradan koltuklar yatırılıyor.
Koltuklar yatırılıyor.
Ben de şu tarafı çekeyim. Hop. Güzel.
Evet, çok pratik.
Düz bir zemin elde edilemiyor. Yani şurada bir eşik oluyor. Pandizotu da şuradan alttan şöyle çıkarırsak burada bir düz zemin elde edebiliriz. Aynen. Bunu da şöyle koyup.
Bu gayet geniş.
Yani yükleme ağzı çok geniş değil bence ama fena da değil ya. İş yapar.
Yani ticarette kullanmayacaksa <laughs> bir sorun değil.
Kullanmayacaksan aynen. Ben bunları yerleştiriyorum.
Yerleştir. Ben de direksiyona geçiyorum.
Aynen. Sen geç.
Arkadaşlar gidiyoruz. Hadi aslan.
Bir de basıp gitmesi yok mu?
Arkadaşlar otomobilin içindeyiz. İlk izlenimim aslına bakarsan bu tanıdık bir ön gösterge ve ön panel bizi karşılıyor.
Doğru.
O da Renault'un yeni elektrikli modeli Megane E-Tech.
Evet. E-Tech.
Dolayısıyla yani tanıdık bir otomobili sanki kullanıyor hissindeyim. Ben bu ekranı çok beğenmiştim.
Kesinlikle abi. Yani benim de inanılmaz beğendiğim bir ön panel açıkçası. Renault R-Link diye geçiyordu bu yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru.
Hem göstergenin netliği hem bilgi ekranının ortadaki multimedya ekranının netliği inanılmaz. Zaten bu ekranları LG üretiyormuş. Daha önceki testlerimizden de bahsetmiştik. Dolayısıyla LG'nin son teknoloji OLED ekranlarından ikisi kullanılıyor burada. İnanılmaz bir netliği var. Yani hani şöyle bir örnek vereyim. Yani evet şu an otomobillerin çoğunda artık Bu dijital gösterge panelleri vesaire kullanılıyor ama hani bu kadar keskin, bu kadar net olanını ben daha önce görmedim. En son çıkan iPhone'daki gibi bir net çözünürlük var, onu söylemiş olayım.
Burada tabii yekpare gibi görünüyor ama burada havalandırma akışları yapılmış ama güzel duruyor.
Aynen, aynen. Yani bu çok güzel duruyor ve bütünleşik.
Yani hani çok güzel duruyor.
Megane'da da bunu zaten kullandığımda inanılmaz etkilemişti. Açıkçası Austral'in hani içine geçtiğimde bu kadar kaliteli bir iç mekanla karşılaşmayı beklemiyordum.
Sınıf atlamış neredeyse.
Evet, evet. Yani hani Renault artık bildiğiniz Renault gibi değil, onu söyleyebilirim. Çok daha iyisi. Geldiğinde Türkiye'ye incelemenizi tavsiye ediyorum.
Modellerin öldürülmesi ya da modellerin artık üretilmemesiyle ilgili kararları markalar verebiliyorlar. Çok sık görebiliyoruz bunu ama Renault hiç yani gözünün yaşına bakmıyor. Laguna'yı bitirdi, Fluence'ı bitirdi, Kadjar'ı da bitirdi.
Kıyım. <laughs> Hakikaten bak Laguna, Safran, bunların hiçbirisi artık yok baktığında.
Şu anda yok.
Bak.
Ya da işte isim değişikliğiyle yok oluyorlar, gidiyorlar.
Evet, gerçek.
Ama baktığımızda yani hani Kadjar'ın devamı gibi bir otomobil mi? Hayır. Tamamıyla yepyeni bir otomobil. Baştan aşağı yenilenmiş ve yeni Renault'un çizgilerini, DNA'sını tamamıyla yansıtan bir otomobil haline gelmiş.
Evet. Evet.
Renault Megane E-Tech'ten çok şeyler var.
Evet. Evet.
Direksiyon aynı şekilde.
Aynı şekilde, aynen abi.
Napa kaplama var. Çok güzel. Ha, değil mi?
Evet, her yer napa kaplı.
Şurada Alcantara mı?
Ya evet abi, Alcantara kaplı ve bu Alpine serisi. Şimdi nasıl işte BMW premium markalar, işte M serisi var, Mercedes'te AMG var. Birçok marka bu tarz böyle sportif yönlerini vurgulayacak markaları, alt markalarını kullanıyor. Artık Renault da Alpine'i kullanıyor. Burada hatta kafalıklarda işte Alpine logolarını görüyoruz.
Evet.
Burada yine Fransız bayrağını yerleştirmişler. İşte mavi dikişler var her yerde. Kafalıklarda, koltuklarda, kemerlerin kenarlarında bile. Yani dolayısıyla Renault artık yeni marka kimliğini bu modelle birlikte iyice vurgulayacakmış gibi görünüyor. Gibi değil, hakikaten vurguluyor da yani bu arada. O yüzden başarılı bir ürün ortaya çıkarmışlar. Yani Harman Kardon ses sistemi, şu yukarıda kullanılan plastik yumuşaklığı, altlardaki plastiğin bile kaliteli olması, bu kapı içleri, yine Alcantara kapı kolları, deri kaplı, hepsi dikişli. Yani cidden uğraşılmış.
Ben şunu <laughs> çözemedim ya.
<laughs> Dur ona da bakalım abi, aynen.
Yani bunda bu sanki böyle biraz sonra uçuşa geçeceğim gibi.
Evet abi, tam olarak o.
Hı?
Onu el freni olarak çekenler muhtemelen olacaktır.
Uçaktayız.
Bu arada el freni butonu direksiyonun sol tarafına yerleştirilmiş eğer yanlış görmediysem, değil mi?
Evet.
Orada abi, aynen, aynen.
Yok burada. Burada. İşte şu baksana böyle.
Yani bu tabii abi bu Airbus'un gaz kolu, aynen.
Hadi o zaman hadi uçuşa. Hadi.
<laughs> İleri doğru gideceğiz, tam gaz ileri, aynen.
<laughs> İleri mi? <laughs>
<laughs> Abi yani evet, bunu muhtemelen el freni olarak çekenler olur. Çünkü niye? Yani Megane 2'de hatırlarsın Ufuk abi.
Vardı böyle bir şey.
Vardı, orta konsoldan böyle bütün halinde çekiyordun.
Evet değil mi? Evet.
Bunu başka işte Ford Galaxy'lerde mi vardı? Eski Ford'larda da vardı. Onda böyle iki çubuk böyle yandan çekiyordun. Alttan geliyordu falan. Yani bu formda el frenleri vardı ama bu bir el freni değil. Neye yarıyor? Burada bir bölüm aslında ayırıcı gibi. Bu arada üstünde kablosuz şarj ünitesi var. Aynı zamanda telefonunuzu koyduğunuzda ve çok güzel bir kaymaz zemin yapmışlar. Yanlarda da iki tane böyle çentik atmışlar. Hiçbir şekilde telefon sağa sola kaymıyor. İleri geri hareket etmiyor. Bu bir separatör görevi görüyor. Şu an mesela bu gerideyken önde işte iki tane bardaklık, iki USB Type-C çıkışı, bir tane 12 voltluk çakmak soketi var. Üzerini bunun kapatmak istediğinizde bunu böyle ileri ittiriyorsunuz. Az bir boşluk yine kalıyor önde. Arkada da böyle bir şu an bizim Ara öğünlerimiz var, muzlar var burada. Burada kocaman bir kapaklı bir göz varmış gibi düşünebilirsiniz ama tabii ki yine kol dayamanın altında da yine böyle oldukça yavaş açılan havalı bir göz daha bulunuyor. Yeterince saklama gözü var. Güzel düşünülmüş. Bu bir tasarım detayı. Benim hoşuma gitti açıkçası. Belki bir pilot adayı olduğum için de, yani pilot olduğum için de olabilir. Bilmiyorum. Benim hoşuma gitti abi. Ben beğendim.
Yani ben bu konsolü beğenmedim değil ama hani Renault Megane E-Tech'teki bu şuradaki bir boşluk vardı, hatırlar mısınız? O boşluğu ben seviyordum.
Evet, biliyorsun. Evet, veriyor sana çünkü.
Ferahlık hissi.
Aynen.
Dolayısıyla da yani hani benzer bir tasarım olabilirdi ama kötü değil. Yani hani kötü değil.
Evet yani işte zevkler, renkler. Biz Ufuk abiyle burada bir görüş ayrılığına düştük. Yani işte tam da o, yani onu yaşamayı da seviyorum ben. Sonuçta Ufuk abi ondan hoşlanıyor. Ben biraz daha beni saran otomobilden hoşlandığım için bu benim mesela daha çok hoşuma gidiyor. Bu arada yani gözüm böyle arkayı kesiyorum Ufuk abi. Arkada inanılmaz bir diz mesafesi var. Çok geniş bir yaşam alanı var. Devasa bir cam tavan var.
Sınıfının belki de en yüksek diz mesafesine sahip otomobillerden olduğu söyleniyor.
Evet abi.
Koltuklar 16 santim yanlış hatırlamıyorsam ileri geri kayabiliyor.
Yapıyor değil mi?
Dolayısıyla bu iddiayı sanıyorum karşılıyorlar.
Hey Google, set the temperature 25 degrees.
Sure. Changing the temperature to 25 degrees.
Yani dokunmatik hassasiyeti de çok iyi. Müzik sistemi zaten Harman Kardon. İnanılmaz bir müzik sistemi var.
Çok oyuncaklı değil mi? Oo, çok güzel ses.
İnanılmaz ya. Şimdi sevmediğim bir şey. Bak yine geldik. Ses açma kapama tuşu abi. Şu. Yani şu olmasın ya. Olmasın. Şuraya bir tuş çevirmeli bir şey. Klima kumandaları için altta ayrıca böyle piyano tuşu şeklinde fiziksel tuş var. Çok teşekkür ediyorum bizi <laughs> düşündüğünüz için sevgili Renault mühendisleri. Ekranı şöyle yukarıdan çektirince yine aynı cep telefonlarında olduğu gibi bildirim ekranı açılıyor. Ana ekrana nereden dönüyoruz? Ana ekran burası. Buradan uygulamaları bir arada görebiliyorsunuz. Burada bir navigasyon için buraya tıklıyorsunuz. Müzik için buraya. Telefon ve burada araçla ilgili kısımları görebiliyorsunuz. Araçta kaç tane vardı sürüş modu? Şimdi direksiyon üzerinde bir tuş var.
Bakalım hemen. Eco var, Sport var, Perso var. Perso dediği herhalde kişiselleştirme.
Hı hı.
Comfort var. Evet, bu kadar yani.
Tekrar Eco'ya dönüyor.
4 tane seçenek ve bunları da ekranda görebiliyorsunuz.
Sürüş modu görebiliyoruz.
Buradan da ayarlayabiliyorsunuz.
Şuradan işte hava kalitesiyle ilgili bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Araçla ilgili bilgilere burada ulaşabiliyorsunuz. Ayarlarını yapabiliyorsunuz. Kokpit ayarı, lastik basıncı vesaire. Her türlü detaya buradan ulaşmanız mümkün ve arayüzü çok güzel. Çok kullanıcı dostu yok.
Bu böyle değişmiyor galiba.
Öyle kayarak değil abi. Tamamen dokunarak, seçerek ilerleyebiliyorsun menüler arasında. Ben bunu seviyorum. Burada bakayım değiştirebiliyor musun? Yok. Burada da zaten uygulamalar bu kadar. Google Play Store'a gidip yine bu araca özel uygulamaları indirebiliyorsunuz araçla birlikte çalışan.
Drive modları değiştirdiğinizde öndeki göstergede de hangi modda olduğunuzu görebiliyorsunuz.
Göstergedeki şey de ışıklarda onlar da değişiyor.
Değişiyor.
Hatta şuradan View'a basarak da modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz.
Evet.
İşte navigasyonu ön planda tutuyor ya da daha sade bir arayüze bürünebiliyor.
Fakat bu otomobilin en önemli özelliği Renault'un başlatmış olduğu elektrikli dönüşümün önemli adımlarından bir tanesi. %100 elektrikli değil ama bir hibrit modeli. Şu anda kullandığımız bizim tam Hibrit.
Tam hibrit var.
Ama başka versiyonları da var.
Bizim şu an içinde bulunduğumuz araç 1.2 litrelik 3 silindirli turbo benzinli bir motora sahip. Aynı zamanda bir de elektrik motoru bulunuyor. Totalde 200 beygir güç üretiyor. Bizim kullanmış olduğumuz bu versiyonda 1.7 kWh'lik bir batarya bulunuyor. Dolayısıyla gerçekten elektrikli otomobil kullanımını size burada sunabiliyor bu versiyon. Renault'un Austral'de sunduğu bütün motor seçeneklerinin artık elektrifikasyona uğradığını söylememiz mümkün. Yani mutlaka bir elektrik desteği yer alıyor. İçlerinde en elektrikli olanı hangisi derseniz şu an için bizim kullanmış olduğumuz bu 200 beygirlik tam hibrit olan versiyon.
Aracın Türkiye gelişiyle ilgili benim bir duyduğum bir şey var. Yıl sonuna kadar Türkiye'de olacak, yollara çıkacak. Ama hangi versiyon gelir bilemiyorum. Yani umarım tam hibrit gelir.
Ben bu araçla ilgili bir yani hızlanma verisine şu an sahip değiliz ama en azından tüketim değerini sizinle paylaşabilirim.
Aa, tabii.
200 beygirlik bu toplam sistemin tüketimi 4.6 litre 100 kilometrede, iyi bir değer. Bu arada rejenerasyonunu da direksiyon arkasındaki kulakçıklardan ayarlayabiliyorsunuz.
Ha evet, söyleyelim onu da.
Sağdaki rejenerasyonu azaltıyor, soldaki rejenerasyonu arttırıyor.
Şu anda bakın yıldık.
Dolayısıyla tek pedalla evet ilerleyebiliyorsunuz ve hatta tamamen durduruyor mu abi?
Yoktu.
Durdurmuyor değil mi? Yine bir 8 km hızla devam ediyor hareketine.
Yok.
Göstergenin sağ altında bataryaların mevcut durumunu görebiliyorsunuz. Sol tarafta da yakıtla ilgili verileri görebiliyorsunuz. Burada elektrik diye bir bölüm var. Orada da enerji akışını buradaki şemadan takip edebiliyorsunuz. Buradan tüketimle ilgili sizin bilgilerinizi gösteriyor. Biz mesela biraz yani dikkatsiz kullandık ama şu anda <laughs> 6.6 litrelik bir ortalama tüketim veriyor. Yani bu otomobilin 200 beygir olduğunu düşünürseniz bence bir fikir verecektir size diye tahmin ediyorum. Sadece EV modu var mı diye bakıyorum ama öyle bir mod galiba yok. Yani sürüş modları arasında yok. Biz şu an Comfort'tayız tabii. Eco'da gidince belki biraz daha elektrik ağırlık gidiyor olabilir.
Bir saniye hemen bakıyorum.
Sadece böyle bir elektrikle gitmenizi sağlayacak bir mod yok. Dolayısıyla her şeyi tamamen otomatik olarak kendisi ayarlıyor diyebiliriz.
Evet. Şu anda da bak şey değişiyor.
Ha, tabii ambiyans aydınlatması da değişti.
Ambiyansta aydınlatma değişiyor Eco'ya da.
Şimdi Eco'ya geçince yeşile döndü.
Ama şunu da unutma, bu otomobilde de 32 tane asistan kullanılmış. Sürüş destek asistanları artık zaten bu hani bunları saymıyoruz yani işte frenleme, şerit takibi.
Aynen.
Şimdi yani bu sınıftaki otomobillerde güvenlikle ilgili bu donanımların artması çok sevindirici. Şimdi genelde düz bir yolda gittiğim için yani arabanın viraj hakimiyeti nasıl onu şey yapamadım.
Kazanları. Evet ya onun tabii bizim hislerimizi paylaşıyoruz.
Ama şöyle yani hani kompakt bir SUV olmasına rağmen herhangi böyle bir işte bir şu anda bir adaya girdiğimde yani arabanın çok öyle savrulmadığını görüyorum. Dolayısıyla bu bile aracın yol tutuşuyla ilgili bir fikir verebiliyor. Direksiyon bana biraz sert geldi açıkçası. Ama gaz pedalın yani hiç dokunduğunda pat diye gidiyor yani.
İşte elektrik aynen yani performanslı kullanıma geliyor bu arada çünkü çıkarken biliyorsun bir miktar kullandım.
Bu da
Hani benim de ilk dikkatimi çeken o oldu. Sadece bak şöyle bir eleştirim var. Şu an önümüz müsait değil. Onu yapmana muhtemelen izin vermeyecek ama kickdown yaptığında vites küçültmek için bir saniyelik bir beklemeye giriyor. Bak gördün mü?
evet.
Yani Böyle 1-2 saniye şanzımanın vites küçültmeyi düşünmesini bekliyorsunuz. O benim hoşuma gitmedi. Tek eleştirim sürüşle ilgili olabilir ama onun dışında gaz tepkisi olsun. Yani gövde salınımı da çok güzel. Hani böyle yine kendisini bırakan bir SUV değil. Yani güzel sportif bir sürüş hissi veriyor.
Aynen.
Direksiyon tepkileri fena değil. O yüzden derli toplu bir SUV olmuş. Ben iddialı olacağını düşünüyorum. Türkiye'ye geldiğinde tabii fiyatı ne olur bilmiyoruz. Onları hep geldiğinde konuşacağız. Sporu alsana bir. Sporda sesi mesi bir şey değişiyor mu?
Ama fark ediyor.
Ha, gaz tepkisi fark ediyor değil mi?
Baksana.
Evet. Direksiyon sert demişti ya, şu an yüksekteymiş abi.
Ha, o yüzden.
Şöyle yapsak nasıl?
Aa, birazcık daha bak değişti, yumuşadı.
Yumuşadı değil mi? Şu an en düşük. Tamam, yani direksiyon sertliğinde 3 modda ayarlayabiliyoruz. Form kontrolün de bak etkisini yükseltebiliyorsun.
Evet.
Yani şimdi mesela daha az bir dönüş şeyiyle, hareketiyle aracı yön verebiliyorsun. Yani tabii biz şu an Danimarka'nın bu düz yollarında çok onu göremiyoruz ama en azından onu da ayarlayabiliyorsun. O da güzelmiş.
Biraz önce gerçekten hani virajda falan zorlanıyordum yani.
Zorlanıyor değil mi? Ağır.
Mücadele ediyorduk <laughs> direksiyonla.
Evet. <laughs> Merak ettiklerinizde yine siz sorular kısmına bırakabilirsiniz. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kırmızı düğmeye tıklarsanız şöyle tık diye tıklayınca abone olunuyor. Çok teşekkürler desteğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.